Allah sevgisi aslında Allah'ı seven için bir sırdır. İşin doğrusu Allah'ı seven aşkını o derece faş etmez. Yani Allah'a kıskançtır sevgili olan. Bilinmeyen özel bir haldir o, yani özel bir bilgi şeklidir. Yani imanda samimi olanlara verilen özel bir bilgi şeklidir o. Bazen bunu fark edenler oluyor. Müthiş bir güç kazanır fark eden. Yani muazzam bir güç kazanır. Ama tabii bu güç samimi olduğu müddetçe devam eder. Yani Allah'a sürekli o aşkla, o sevgiyle bağlı olması gerekir. Allah'ı fark etmemek zaten açık şuurla olacak iş değil. Ben düşündüm. Yani facia tarzında bir cinnet meydana gelir. Eğer Allah'ı inkar etmeye kalkarsa bilerek. Yani facia şeklinde ve ölür şahıs, benim kanaatim. Yani birkaç dakikanın içinde ölür. Kaldıramaz bir bünye öyle bir şey yapamaz. Yani onu yapacak bir insan düşünemiyorum. Açık şuurla mümkün değil. Ama kapalı şuurla makine olarak bilgisayar gibi bir yapıda bu olur. Oluyor zaten, kodlanmıştır, yapar. Allah zaten her yerde çok düzgün ve sevgi şeklinde tecelli ediyor. Hücreden tut, atom, kromozomlar, insanlar her yerde tecelli ediyor, görülüyor. En kafası çalışmayan bile görür. En az tembel olan bile görür. Bir de Allah'tan insanın korkmamasından tedirgin olanlar oluyor. Peygamberimiz de olmuş. Canım benim. Ve onlar iman etmeyecekler diye sen neredeyse kendini helak edeceksin diyor Allah. Halbuki o peygamber olmasının nedeni onlar. Yani onların olması gerekiyor. O da kendini helak etmeye kalkıyor. O kadar üzüyor kendisini. Halbuki aradaki farkın iyi vurgulanması için özel yaratılıyor onlar. Onlar olmazsa o kadar yükselemez peygamberimiz. Onlar sayesinde o kadar yükseliyor.
Yani o kadar üzülenler falan görüyorum ben, rahatsız olanlar. Mesela şöyle, çok büyük bir hata ve yanlışlıktır o. Baştan sona özel hazırlanan bir tablodur o. Özel hazırlanan bir tablo. Telaş etmeye gerek yok. Sonu bu tablonun daima iyi biter. Güzel biter. Mesela bir 50, 60, 70 yıllık, 80, 90, 110, 120 yıllık bir tablodur. Sonu güzel biter. Yani aralarda tablonun ilk hallerine bakıp karar vermek çok büyük hata olur. Mesela tarikatlar, gerçek tarikatlarda mertebe alanlar Allah'ın sırlarını saklarlar, söylemezler. Masonlukta da öyle yani belirli bir dereceden sonra eğer kafası açılır da olayı anlarsa, konuyu anlarsa kesinlikle söylemez, gizlerler.